İstemsiz olarak yapılan hareketler ne kadar çok yapılırsa hastalık da o kadar ilerler. Halk arasında saplantı veya takıntı olarak bilinen ve hastalık olarak görülmeyen sorunların mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Sorunları kendimiz çözemediğimiz noktada devreye modern tıp giriyor.
Yolda giderken çizgilere basmak istememek, plakaları okumadan duramamak, katları saymak, sürekli el yıkamak veya sayı saymadan, belirli bir sayıya kadar saymadan dışarı çıkmamak, tüpü, kapıyı sürekli kontrol etmek vesaire. Bu binlerce çeşit olabilir.
Evet, Farabi Hastanesi psikiyatri uzmanı Doktor Ferit Karaduman'ın verdiği örnekler her otuz kişiden birinde görülen ve halk arasında saplantı veya takıntı olarak bilinen bir hastalık.
Bunlar kişinin suçu olmayıp obsesif düşüncelerdir. Tedavisi olan durumlardır. İnsanlar genellikle bunu söylemekten utandıkları için işte bana deli derler, garipserler diye düşündükleri için hekime gelmiyorlar. Bu çok yanlış bir düşünce. Bu türden düşünceler sizin suçunuz değildir. Bu bir hastalıktır. Beyin kimyasıyla ilgili bir durumdur. Tedavisi vardır. Çekinmeden hekiminize başvurmanız sizin yaşam kaliteniz açısından çok önemlidir.
Bu hastalığın kadınlarda daha fazla görüldüğünü söyleyen Karaduman, istenmeden yapılan hareketler ne kadar çok yapılırsa hastalık da o kadar ilerler dedi.
İstenmeden, yani yapılmadan durulamayan hareketler, kompulsiyonlar açısından kişi bunları ne kadar çok yaparsa hastalığın bataklığına o kadar çok batmış olur, hastalığı o kadar çok büyümüş olur. Kişi o anlık rahatladığını hissetse bile bu bir aldatmacadır. Kişi bu hareketleri yaptığı sürece hastalık ilerler. Eğer becerebiliyorsa, ne kadar bu hareketleri yapmamak için kendisini zorlarsa hastalığını tedavi etmek açısından bize çok yardımcı olur.
Karaduman, tedavi noktasında uzmanlardan da yardım alınması gerektiğini söyledi.
Kişinin bu hastalığı tek başına yenmesi pek mümkün değildir. Bir yardım alması, profesyonel yardım alması önemlidir.